Galatasaray'ın hocası Okan Buruk'un bir açıklamasına rastladım. Ankaragücü maçından önce yapmış. Ankara'daki sahanın zemininden bahsediyor. Tedbir almıştır federasyon filan, yoksa diyor ligimizin marka değeri filan diyor. Çok güzel konuşuyor da marka değerinin ne olduğunu ben tam çözemedim arkadaşlar. Bugün daha UEFA bir açıklama yaptı. Avrupa'da en kötü finansal olarak, parasal olarak yönetilen takımlar sıralamasını yayınlamışlar. İlk onun içine girmiş bizimkilerin hepsi. Dördüncü Beşiktaş, beşinci Trabzon, altıncı bu marka değerinden bahseden arkadaşın takımı, yedinci Fenerbahçe. İlk onun içinde dört tane Türk takımı en kötü finansal olarak öz sermayesini en kötü kullanan takımlar sıralamasında ilk onun içine girmişler. Marka değerinden bahsediyor. Güzelim marka değeri nasıl harcanıyor? Bak sana Okan bir şey daha anlatayım. Samsun'daki maçtan sonra Samsunspor'un başkanı dedi ki ya ne yapayım dedi. Bu çocukları biz Galatasaray'dan ödünç mödünç aldık, parasını da verdik gerçi ama şimdi kadro dışı bırakayım da ligden mi düşeyim diyor. Adam haklı yani, ligden mi düşsün? Ondan sonra nasıl açıklayacak Samsun'a bunu? Ankaragücü maçından sonra da maçın arasında da hoca ikinci yarıya sizden gelen bir oyuncuyu çıkaramadı yani. Tamam mı? Saha, stat o yuhladı da. Böyle olunca marka değeri, videoyu beğenip paylaşırsanız.